Uğurcan Çakır tarihin en büyük kazığı mı? Gelin hep birlikte bakalım. Matematik yalan söylemez. Birileri yine çıkmış, düne kadar peşinden koştukları, kapısında yattıkları Uğurcan'ı Galatasaray'a 35 milyon euroluk kazık olarak nitelendiriyor. Öyle mi olmuş abisi? Uğurcan Çakır, boy 1.91, kafası hariç. Galatasaray Uğurcan için eski takımı Trabzon'a 28,5 milyon euro net para ödeyecek. Net. Hak geçmesin diye kıyaslayacağız ya, 4 yıldan hesaplayacağız. Yılda 3 milyondan 12 milyon da orada. Yani totalde 40,5-41 milyon civarında Uğurcan'ın Galatasaray'a maliyeti var. Bir de sudan ucuz dedikleri Ederson'un Fenerbahçe'ye maliyetine bakalım. 13 milyon euro bonservis. İyiymiş. Yıllık 11 milyon euro garanti ücretten 4 yıllık sözleşme. 44 artı 13, 57. 32 yaşındaki bir futbolcu ki ne kariyerine ne de kalitesine lafımız var. Ama 60 milyona mal oluyorsa bu tarihin en büyük kazığıdır. Bu arada boş lagalugalara daldık, asıl konuşmamız gereken mevzuyu atladık. İlkay Gündoğan, Alman milli takımının ve Manchester City'nin kaptanı. Yani uzun lafın kısası o İlkay Gündoğan. Ha şunu unutmayın. Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Bu arada takip etmeden izleyen Galatasaraylılar varsa takip ederseniz sevinirim. Gelin hep birlikte gerçekleri anlatarak birilerinin moralini bozmaya devam edelim.